Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic'teki son yükselişi ele alacağız. Yeni yükseliş yerleri nereler olabilir onları konuşacağız. Aynı zamanda luncdao'nun bir tweet'i var. Onu da yine ele alacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videonun sonundaki NFT'ye de isterseniz katılabilirsiniz. Her arkadaşımıza 4-5 dolarlık NFT'ler veriyoruz. Yorumlara MetaMask cüzdan kodunuzu atmanız yeterli arkadaşlar. Sağ alt köşede bulunan Twitter ve Telegram adreslerimizden de yine bizlere ulaşabilirsiniz. Twitter için Gri Ekonomi, Telegram için Gri Ekonomi YouTube üzerinden bizlere sorularınızı, fikirlerinizi iletebilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Gerçekten bugün güzel bir yükseliş geldi arkadaşlar. İlk olarak onu söylemek istiyorum. Son 24 saatte hacim 129 milyon dolar oldu. %7'lik bir düşüş var. Fakat gün içerisinde inanılmaz bir yükseliş var. 50 milyon dolarlardan 129 milyon dolarlara kadar geldi. 130 milyon dolar dersek yaklaşık 80 milyon dolarlık bir artış söz konusu ki bu gerçekten şu anda çok güzel bir sayı. Fiyat olarak bakacak olursak %12'lik bir artış söz konusu. Bitcoin karşısında %12.73'lük, Ethereum karşısında da %10'luk diyebileceğimiz bir artış söz konusu arkadaşlar. Şu anda LUNC Coin çok güzel bir şekilde ilerliyor. Şimdi grafiğimize geçelim. Grafikteki artışı sizlere göstereyim. Görebileceğiniz üzere güzel bir yükseliş geliyor. Yükseliş devam ediyor. 10.200 seviyesini kırması bizim için önemliydi. Burayı kırdı. Sonrasında 11.100, 11.200 seviyeleri kırılması gerekiyordu. Oralar bizler için kritikti. Şu anda orası da kırıldı ve gün kapanışı değil, saatlik 4 saatlik kapanışlar şu anda bizler için lazım. Tabii ki gün kapanışını da buranın üzerinde yapması gerekiyor. Eğer gün kapanışını da buranın üzerinde yaparsa şu aralıkta, görebileceğiniz aralıkta çok güçlü bir desteğim, direncimiz bulunmuyor. Bu sebeple hızlı bir şekilde 13 seviyesine kadar yükseliş görebiliriz ki bu da neredeyse 2 günde, 2 gün bile olmadan bir günde %30'luk bir artış demek, %30'luk bir kar demek. Şu anda LUNC Coin hızlı bir şekilde yükselişe devam ediyor. Bunun sebepleri neler yükselişin? İlk olarak staking işleminin açılacak olması. Yarın özellikle güzel bir yükseliş bekliyoruz. Fakat bugün insanlardaki o heyecanla stake edebilmek amacıyla LUNC satın almaları şu anda fiyatı bu kadar çıkartmış durumda. Aynı zamanda Binance'in de bir açıklaması oldu. Bildiğiniz gibi önceki videomuzda onu da paylaştık. Onunla beraber de yükseliş hızlanmaya başladı. Peki bu saatten sonra ne olur? Bu saatten sonra yükselişler devam edebilir fakat özellikle yarın ve ondan sonraki gün, yani 26 ve 27 Ağustos'ta özellikle artışlar gelebilir ve hızlı yükselişler gelebilir. Yükselişlerle beraber de ara ara sert düşüşler gelebilir. Burada görebildiğimiz gibi. Bunun sebebi şu: hızlı şekilde hacmin artıp çoğalması.
Belki fiyat ani şekilde yükselir. Do Kwon veya işte Luna ekibi buna müdahale etmek, baskılamak isterler. Bu sebeple fazla miktarda dolaşıma tekrardan LUNC ekleyebilirler. Bunu da yine göz ardı etmemek lazım. Çünkü stake ettikçe coin'i dolaşımdan arz eksilecek. Bu açığı bir şekilde kapatmak lazım, yoksa fiyat ani şekilde artar. O fiyat artışıyla beraber ben tekrardan fiyatı baskılama amacıyla dolaşıma arz sürebileceklerini düşünüyorum arkadaşlar. LUNC coin için şu anda genel özet bu şekilde. Günlük olarak sizlere bir şey göstermek istiyorum. Günlükte yine bir tablomuz vardı bildiğiniz gibi şu şekilde. Sizlere bu fincan kulp formasyonunun çalışma ihtimallerini söylemiştim. Eğer bu çalışırsa çok güzel yükselişler gelir diyordum. Bu yükseliş haberini ben kafamdan atmıyorum. Bunu birçok analiz sitesinde gördüm arkadaşlar. Şu anda zaten RSI'de görüyorsunuz. Güzel bir şekilde yükselmeye devam ediyor. Bu fincan kulp formasyonunun tamamlanması ihtimali şu anda çok daha yüksek. Neden? Çünkü şuradaki yükselişi görüyorsunuz. Eğer şu seviyelere veya 15 seviyelerine kadar, 16 seviyelerine kadar bir artış görürsek fincan kulp formasyonu tamamlanmış oluyor. Sonrasında sadece yükselişi beklememiz gerekiyor. Bu da ne demek oluyor? Bu da gerçekten şurada hemen göstereyim sizlere. En azından şu seviyelere kadar ve 26-27 seviyelerine kadar ve artış getirecek arkadaşlar. Bu da bizlere fincan kulp formasyonunun çalışması bu sebeple yine bizler için çok çok önemli. Fincan kulp formasyonunu getirecek de çalıştıracak olan şey de yine bu günlük artış. 2-3 gün içerisinde yüksek seviyelerde artış gelirse fincan kulp formasyonuyla beraber eğer o da çalışırsa 26-27 seviyelerine kadar, yani yaklaşık 2.5x'lik bir artış gelebilir arkadaşlar. Şu anda LUNC coin için söyleyebileceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda şunu da bir göstermek istiyorum. luncdao bildiğiniz gibi LUNC lideri diyebiliriz. Lunchlarınızı yarın başlar başlamaz stake edebileceğinizden emin olmak için şimdi bir Terra cüzdanı oluşturun. Güvenlik için masaüstü veya mobil uygulamayı öneriyoruz demiş. Stake edebilmeniz için ilk olarak bir wallet, yani cüzdanınız olması lazım Terra Station'da. Terra Station üzerinden şurada hemen sizlere göstereyim. Zaten cüzdanınızı bağladıktan sonra Terra Station'a girince burada stake diye bir yer çıkıyor. Burada stake edebileceğiniz seçenekler çıkıyor arkadaşlar. Komisyonuna göre, verdiği paraya göre siz bunlardan arasından seçebilirsiniz. Yarın Binance'in de yine bir teklifi olabilir. Çünkü sonuçta kendi cüzdanından, kendi kullanıcılarından kaybetmek istemez. Bu sebeple en azından ben yarını bekleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Yarın Binance'den de böyle bir açıklama gelebilir. Hani komisyonlarının ne kadar olduğu, işte ne kadar faiz verdiklerini açıklayacaklardır. Burada KuCoin'i görüyoruz. KuCoin'in Komisyonu %10 seviyelerinde yüksek denilebilir. Diğerlerinin de yine %10, %5'ler var, %4'ler var. Bunlardan siz yine istediğinize yatırırsınız. Mesela şunu seçelim. Burada sizlere delegate diyor. Delegate'i seçiyorsunuz. Burada miktarını seçiyorsunuz. Yatırmak istediğiniz Luna miktarını. Tabii ki bu Luna değil LUNC olacak. LUNC miktarını seçip bunu stake edebileceksiniz arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Yine sizlerin karşısına bir hediye videosuyla çıkacağız. Bundan sonra her videomuzda, eksiksiz her videomuzda 5 dolar değerinde NFT dağıtacağız arkadaşlar. Bunu kazanmak için çok bir şey yazmanıza gerek yok. Videoyu sonuna kadar izleyip like atıp bir de yoruma bu videoyu sonuna kadar izlediğinizi belirtirseniz buna siz de biz de karşılık olaraktan bu NFT'lerden hediye etmeyi düşünüyoruz. Şimdi bu NFT'leri nasıl alırız diye soru işareti olursa kafanıza, bildiğiniz gibi en popüler platform olan OpenSea'de NFT'miz. MetaMask'imizi buraya bağlayacağız. MetaMask'imizi bağladıktan sonra bize bir kod gelecek arkadaşlar. Hemen sizlere o sayfayı da göstereyim. Bekleteceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi ben kendi hesabımdan geldim. MetaMask, buna basacağız. Sizde eğer ki bunlar yoksa, yoğun bir istek gelirse bunun da videosunu sizler için çekeceğim arkadaşlar. MetaMask'imizi bağladıktan sonra arkadaşlar bu NFT'lerden inşallah birinize hediye edeceğiz. İnşallah böyle bir isteğimiz var arkadaşlar. Bu NFT'den her videoda bir kişiye hediye edeceğiz. Bu NFT'leri de sizlere şu şekilde atacağız. MetaMask'inize geleceksiniz, kurduğunuz MetaMask. Buradaki kodu, şuradaki kodu kopyalayıp videonun altına yazarsanız sizlere bu NFT'lerden hediye edeceğiz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir proje. Arkadaşımız bizde editör olarak yardımcı olmak için bizlere ve sizlere ve hediye vermek için böyle bir iş yaptık arkadaşlar. NFT'miz bu şekilde. Her videoda sizlere bu NFT'yi vereceğiz arkadaşlar. Umarım sizlerin de işini görür diyorum. Ve şimdi böyle gösterdikten sonra sizlere videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Bu açıklama videosu her videoda olacaktır. Sonraki videolarda burayı izlemek istemeyen arkadaşlar geçebilir. Destek olmak isteyen arkadaşlar burayı izlerse bizleri sevindirir arkadaşlar. Videoya geçiyoruz.